Merhaba kitap sever dostlar. Eylül ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. İşte 4 tane kitap okudum. Önce şunlardan başlayayım. Arsène Lupin'in iki kitabı kalmıştı. İki kitabı kalmıştı. Arsène Lupin'in İtirafları ve Kibar Hırsız. Yani dediğim gibi polisiye seviyorsanız okunabilecek kitaplar. Arsène Lupin de eğlenceli böyle. Tabii dediğim gibi ama biraz Arsène Lupin yani yazarından da şöyle biraz araştırdım. Hani Sherlock Holmes'u Herlock Sholmes diye böyle dalga geçmesi ya da işte kendi Fransız ya bunlar daha böyle şey göstermeye çalışması dışında kitapları iyi ama sonuçta hırsız tabii ki. Yani böyle çok da Sherlock Holmes gibi şey bir şey değil. Tam zarar vermiyor, kibar hırsız yok işte halk seviyor bilmem ne ama sonuçta hırsız yani. Yani Robin Hood gibi falan değil, biraz daha değişik. Kitaplar güzel. Onun dışında bu var. Kayıp Kız. Bunu çok önceden almıştım. Hani açıkçası tarihi ne zaman bilmiyorum ama aşırı oldu yani. En az 4-5 yıl oldu galiba kitap alalı o civarlarda. Tam hatırlamıyorum. Ya duruyordu. Hani açıkçası böyle Kayıp Kız falan yazıyor. Yani öyle almış bulunmuştum ama romantiktir falan diye böyle isminden şeyden. Ben oldukça beğendim. Hani daha önce okumadığıma pişman oldum. Öyle söyleyebilirim. Oldukça güzel. Kitabın bir de şu tarafı iyi. Mesela burada karakterler var. İşte bir kız kaçırılıyor zaten adından da anlaşılacağı üzere Kayıp Kız. Şöyle içinde göstereyim. İki taraftan anlatıyor. Mesela çalışma arkadaşı var. İşte Drew diye. Drew işte Gabby diye bir kız daha var. İşte mesela Drew anlatıyor diye bir olay olmuş. Ondan sonra yandan bu sefer aynı ortamı yani orada Gabby olduğu için orada olan herkesin ağzından olay onun görüşüyle tekrar tekrar böyle farklı bakış açılarından ve farklı kişilerin üstünden izliyormuşsunuz gibi oluyor. O açıdan hani bu tarz bir kitabı ilk defa okudum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Hani Arsène Lupin'i tavsiye ederim ama bunu kesinlikle okumalısınız. Bu arada bunların içini göstermedim. Onları da göstereyim şöyle. Onlar da küsmesin. Madem birini gösterdik, hepsini gösterelim. İşte 3 son kitabımızda La Casa de Papel. Bu dizisi meşhur ama izlemedim açıkçası. Gene böyle dizisini, filmini izlemeden kitabını okuduğum nadir eserlerden olacak. Yani normalde ben dizisini, filmini izleyip ondan sonra kitabını okuyordum. Ama böyle birkaç eser şey çıktı. Şöyle içinde şöyle göstereyim. Bunun da farklı yani şey, hani tamam dizi dediğim gibi ben izlemedim. Ha duydum tabii ki yani o kadar bahsedildi ki duymamak imkansız. Şöyle göstereyim. Yani şeyi güzel ama şöyle bir şey var. Mesela şimdi okuyorsunuz. İşte burada mesela şöyle işaret var. Göstereyim şöyle. Şöyle işaretler var. İçeriden göstereyim daha iyi olur gerçi. Ama mesela şurada bir kitabı okuyorsunuz. Bu ilk buradan başlıyor. Şöyle bir işaret var burada. Şimdi diyor ki bilmem işte 175. sayfa yazmış. Gidiyorsunuz 175. sayfaya. Şuradan hemen Çok bekletmeden 175'e geliyor. Bunu diyor kesin diyor. Oraya yapıştırın. Şimdi bunu yaptığınız zaman işte bir şehir ismi çıkıyor. Oradan size sayfa, yani kitabın sayfa düzeni düzenli değil. İlk bölüm sadece şey. Orayı okuduktan sonra sizi bunu yapıştırıp yönlendiriyor sürekli. Yani hangi sayfaysa sıradaki o oluyor. Örnek veriyorum, normalde işte 100. sayfa diyelim ama aslında bunun devamı 100. sayfa oluyor. Bu şekilde. Ama işte ben kitaplarımı kıyamadığım için ben yırtamam kitaplarımı, bükemem. Böyle şey bile çizildiği zaman bile üzülüyorum. Öyle yapamadığım için böyle yapamayanlar için diye düşünmüşler bence tahminen. Çünkü çok da çözülemeyecek bir şey değil hani öyle yapıştırıyorsunuz. Kendi ayrıyetten bunu yapmıyorsanız şu sayfaya gidin diye de yönlendiriyor. Açıkçası ben o şekilde bulmaca çözmeyi severim. Ama dediğim gibi kitaplarıma kıyamam, öyle yırtamam hani yırtıp yapıştırma. O yüzden ben onların verdiği yönerge doğrultusunda ilerliyorum. Ama bunu da tavsiye ederim. Hani değişik ya, böyle farklı bakış açıları her zaman zenginlik katar, onu söyleyeyim. Eylül ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.